Maketleri yerleştirilecek. Kendi yaptıkları yer istasyonu programıyla uçuş rotası çizilecek.
Mesafenin torunları, bu milletin çocukları, tasarlı.
Teknofest Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Selçuk Bayraktar birazdan yarışma alanında sizleri ziyaret
Aynen, hakem dedi zaten. Sürekli böyle böyle. Hakem dedi biraz düz yapın dedi. Ona göre yaptı tekrar.
Takımlarımıza başarılar diliyoruz. Sizleri selamlıyor Sayın Selçuk Bayraktar. Kahramanmaraş'ımızda insansız hava aracı yarışmaları takım çadırında şu anda uluslararası ve liseler arası.
Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
İşte Kahramanmaraş, işte
Üçüncü yıl. Derece yapacağız mı bugün?
İnşallah. Çok teşekkürler.
Muharrem ne yapıyorsun?
Ana sahnede burada olacaklar. Evet, sizleri sevgiyle selamlıyor Selçuk abimiz.
Başarılar diliyorum size. Hadi bakalım. Çocukların önünü kesmeyin.
Görevimiz iki tane İHA'dan oluşmakta. Bunlardan bir tanesi
Abi 1,5 Adana bu ya. Bak bunları tanıyorsunuz mu?
İki tane drone'umuz, İHA'mız var. Bunlardan bir tanesi yerli donanımların bulunduğu gözcü İHA. Üzerinde yerli motor, yerli uçuş kontrol kartı. Yok, ben aslında direkt gözcünün pilotunu yapacağım.
Öyle mi?
Evet.
Onu bulacak.
Onu bulacak. Tespit ettiği zaman yer istasyonu aracılığıyla
SİHA sistemlerinin ve ilk milli insansız savaş uçağımız Bayraktar Kızıl Elma'nın buluşma için çok teşekkür ediyoruz. İşte.